Şöyle bir an için gözünüzde canlandırın. on dokuzuncu yüzyıl Hindistan'ın o bitmek bilmeyen tozlu yollarındasınız. Tek başınıza seyahat etmek tehlikeli. O yüzden başka yolcularla bir araya gelip bir kervan oluşturuyorsunuz. Birlikte daha güvendesiniz, değil mi? Yanınızda tüccarlar var, kutsal yerlere giden hacılar, hatta izne çıkmış askerler. Günler boyunca beraber yol alıyor, akşamları ateşin başında yemeklerinizi, hikayelerinizi paylaşıyorsunuz. Aranızda bir dostluk, bir güven bağı oluşuyor. Her şey yolunda ya da siz öyle sanıyorsunuz. Çünkü o güvendiğiniz yeni dostlarınız aslında tarihin gördüğü en acımasız, en gizemli örgütlerden birinin üyesi olabilir.
İşte bu. Bu tüyler ürpertici tanım, İngilizlerin Hindistan'da karşılaştıklarında akıllarını başlarından alan bir fenomene aitti. Thuggee tarikatı. Şimdi bir düşünün. Victoria dönemi İngiltere'si. Düzenin, nizamın, medeniyetin her şeyin üstünde olduğu bir dönem. Ve birden karşılarına ne çıkıyor? Organize bir şekilde, adeta bir ayin gibi cinayet işleyen gizli bir topluluk. Bu onların medeniyet anlayışına tamamen tersti. Bunlar sadece para için öldüren haydutlar değildi, ilahi bir görev yürüttüklerini iddia eden katillerdi. Ve bu fikir, Batı'nın hayal gücünde öylesine derin bir iz bıraktı ki, etkileri bugüne kadar geldi.
İşte tam da bu noktada hikayemiz ilginç bir hal alıyor. Bu anlatımımızda tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. Yüz binlerce, hatta bazı iddialara göre milyonlarca insanı kurban ettiği söylenen bu gizemli örgütün ardındaki gerçek neydi? Acaba her şey İngiliz İmparatorluğu'nun kendi çıkarları için yazdığı dev bir propagandadan mı ibaretti, yoksa gerçekten de bir tanrıça adına kan döken bir tarikat var mıydı?
Pekala, hadi bu gizemin katmanlarını tek tek aralamaya başlayalım. Ama önce efsanenin kendisini anlamamız gerekiyor. Yani Thuggee hakkında nesiller boyu anlatılan o sansasyonel, o popüler hikayeyi. Çünkü bu hikaye gerçeğin ne olduğunu anlamadan önce popüler kültüre nasıl işlediğini ve neden bu kadar kalıcı olduğunu bize gösterecek. Kelimenin kökeni bile aslında tüm olayı özetliyor. Aldatma. Thuglar avcı gibiydiler. Kurbanlarının yanına ustalıkla sızar, güvenlerini kazanır ve en savunmasız anlarında saldırırlardı. Ama dediğim gibi onları sıradan haydutlardan ayıran ve bu korkunç efsaneyi yaratan şey bu aldatmacanın arkasındaki asıl motivasyondu.
İşte efsanenin kalbi tam olarak bu. Onlar sadece kurbanlarının parası için değil, aynı zamanda tanrıçaları Kali'yi memnun etmek, evrenin kozmik dengesini korumak için öldürüyorlardı. Bu iddia, Thuggee'yi basit bir suç örgütü olmaktan çıkarıp adeta tarihin en büyük seri katil tarikatlarından biri haline getiriyordu. Anlatılan mite göre her şey böyle başlıyor.
Bu yaratılış efsanesi, Thugların yaptıkları korkunç şeyleri meşrulaştıran ahlaki bir zemin sunuyordu onlara. Tabii şunu da unutmamak lazım, bu mit, büyük ölçüde yakalanan birkaç Thug'ın ifadelerinden yola çıkılarak İngilizler tarafından derlendi ve belki de biraz daha, diyelim ki, dramatik hale getirildi. Ama anlatıya göre onlar insanlığı kurtarmak için Tanrıça tarafından özel olarak seçilmiş kişilerdi. Tarihteki pek çok şiddet eyleminde olduğu gibi ilahi bir emir iddiası en korkunç eylemleri bile kutsal bir göreve dönüştürmenin en etkili yoluydu. Peki bu kadar etkili, bu kadar gizli olduğu iddia edilen bir örgüt operasyonlarını nasıl bu kadar hatasız bir şekilde yürütüyordu? Şimdi gelin Thugların o tüyler ürpertici yöntemlerine ve iddia edilen o inanılmaz organizasyon yapılarına biraz daha yakından bakalım.
Thugların en büyük silahı ne hançerleri ne de kılıçlarıydı. En büyük silahları sabırları ve sosyal manipülasyon yetenekleriydi. Kurbanlarının en ufak bir şüpheye kapılmaması için her detayı ama her detayı ince ince planlarlardı. Bu aslında bir psikolojik savaştı. Önce kurbanlarıyla dost oluyorlar, onların sırdaşı haline geliyorlardı ve sonra o meşhur sinyal verildiğinde her şey saniyeler içinde, kurban ne olduğunu bile anlamadan mutlak bir sessizlik içinde sona eriyordu.
Sakın bunları derme çatma organize olmamış bir haydut çetesi sanmayın. Neredeyse askeri bir hiyerarşileri vardı. Bakın bu tablo ne kadar net anlatıyor. En tepede jemadar var, yani lider, hedefi o seçer, planı o yapardı. Sonra Buttote geliyor, yani usta boğucu. İşin en zor kısmını, infazı o gerçekleştirirdi. En altta ise şumşe gibi çıraklar. Onlar hem cesetleri ortadan kaldırmak gibi işin en kirli kısmını yapıyor, hem de geleceğin buttotesi olmak için eğitim alıyorlardı. Herkesin rolü o kadar netti ki bu yapı onlara inanılmaz bir operasyonel verimlilik sağlıyordu. İşte bu detay, örgütün ne kadar sofistike olduğunu gösteren en inanılmaz kanıtlardan biri. Bu aslında tam bir dilden çok kendilerine özel bir argo, bir şifreli konuşma biçimiydi. Düşünsenize, kurbanların yanında onlardan şeker diye bahsediyorlar ya da mezar kazma işine hadi paspas yapalım diyorlar ve kimsenin ruhu duymuyor. Bu, onların gizlilik ve koordinasyon seviyesini bambaşka bir boyuta taşıyordu.
Peki, tüm Hindistan'ı bir veba gibi sardığı söylenen bu gizli terör dalgasını kim durdurdu? İşte bu noktada hikayeye o dönemin Hindistan'daki en büyük gücü, yani Britanya İmparatorluğu dahil oluyor.
William Henry Sleeman, sömürge anlatısının mutlak kahramanı. Adeta bir film karakteri gibi. Sleeman, Thuggee'yi basit bir suç sorunu olarak görmedi. O bunu Hint toplumunun ruhuna işlemiş barbarca, ilkel bir kötülük olarak tanımladı. Ve bu kötülüğü kökünden kazımayı kendisine kişisel bir misyon, adeta bir takıntı edindi. Bu uğurda da her yolu denemekten çekinmedi.
İngilizlerin mücadelesi gerçekten de çok sistematik ve bir o kadar da acımasızdı. Bakın şu zaman çizelgesine. Özellikle bin sekiz yüz otuz altıda çıkarılan o Thuggee yasası bir dönüm noktasıydı. Neden mi? Çünkü bu yasa bir kişinin cinayet işlediğini kanıtlamaya gerek bile duymadan sadece bir Thag çetesine ait olmakla suçlanıp ömür boyu hapse atılmasına, hatta idam edilmesine olanak tanıyordu. Bu binlerce kişinin itirafçılar sayesinde yakalanmasını sağladı ve on yıllar süren dev bir operasyonla Thuggee ağı tamamen çökertildi.
İşte, işte hikayenin en can alıcı noktasına, her şeyi sorgulamamız gereken o kritik eşiğe geldik. Acaba İngilizlerin bu kadar kararlı ve sert olmasının ardında kamu güvenliğini sağlamaktan daha derin, daha stratejik bir amaç yatıyor olabilir miydi? Belki de imparatorluğun kendi çıkarları için bir hikaye yazıyorlardı.
Şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirme zamanı. Hazır olun çünkü modern tarihçilerin bu korku dolu efsaneyi nasıl tamamen farklı bir şekilde yorumladığına bakacağız. Bu bildiğiniz her şeyi sorgulatacak bir bakış açısı.
Peki ne demek bu sömürge kurgusu? Şöyle açıklayayım. O dönemde Hindistan'da Babur İmparatorluğu çöküyor ve devasa bir güç boşluğu oluşuyor. Bu kaos ortamında ne olur? Eski askerler, fakirleşen köylüler, fırsatçılar, bunlardan oluşan sayısız yerel haydut çetesi ortaya çıkıyor. İşte bu yeni görüşe göre İngilizler birbirinden tamamen bağımsız, çoğunlukla ekonomik sebeplerle suç işleyen bu farklı farklı grupları aldılar ve hepsini şeytani kana susamış tek bir Kali tarikatı adıyla dev bir torbanın içine attılar.
İşte bu tablo bütün meseleyi gözler önüne seriyor. Bir yanda İngilizlerin anlattığı hikaye var, dini fanatizmle milyonları katleden, Hindistan'ı sarmış dev bir tarikat. Diğer yanda ise modern tarihçilerin yorumu, siyasi istikrarsızlık ve ekonomik zorluklar yüzünden ortaya çıkmış birbirinden kopuk yerel suç grupları. Modern tarihçilere göre İngilizler bu yerel çeteleri tek ve devasa bir kötülük olarak sunarak aslında Hindistan'a medeniyet getirme misyonlarını hem kendi halklarına hem de bütün dünyaya karşı meşrulaştırdılar.
Yani şöyle düşünün, eğer Hindistan kendi halkını bile böylesine korkunç şeytani bir tarikattan koruyamıyorsa, o zaman İngilizlerin oraya gelip müdahale etmesi bir işgal değil, bir kurtuluş operasyonu olarak görülebilirdi, değil mi? İşte bu anlatı sömürge yönetiminin ahlaki temelini oluşturuyor ve İngiliz varlığını bir zorunluluk olarak dünyaya pazarlıyordu.
Peki, Thuggee ister gerçek olsun, ister bir kurgu, bu inanılmaz derecede karmaşık hikayenin günümüze bıraktığı miras ne oldu? Ne yazık ki gerçek ne olursa olsun kazanan, sömürge döneminde yazılan o dramatik, o korkutucu ve kolayca anlaşılan hikaye oldu. Tarihin karmaşık ve çok katmanlı gerçeği, efsanenin basit ama çok daha güçlü olan anlatısının gölgesinde kaybolup gitti.
Ve bu durumun en parlak, en net örneği belki de bu sahnedir. Milyonlarca, belki de milyarlarca insanın zihnindeki Thug imajı tarihsel gerçeklerden çok Indiana Jones gibi popüler kültür ürünleri tarafından şekillendirildi. Kali'ye tapan, insan kurban eden, canlı canlı kalpleri söken o şeytani tarikat efsanesi işte bu gibi filmlerle nesiller boyu ölümsüzleşti ve İngilizlerin yazdığı hikayeyi adeta taşa kazıdı.
Bugün İngilizce'de ya da başka dillerde kabadayı, zorba anlamında thug kelimesini kullandığımızda aslında farkında bile olmadan bu sömürge döneminde inşa edilmiş tarihin bir parçasını tekrar ediyoruz. Bir zamanlar Hindistan'daki belki de birbirinden çok farklı grupları tanımlamak için kullanılan bir kelime zamanla evrensel bir haydut anlamına büründü ve kendi tarihsel bağlamından tamamen koparıldı.
Thuggee'nin hikayesi bize tarihin sadece geçmişte yaşanmış olaylar olmadığını, aynı zamanda o geçmişi kimin anlattığıyla, kimin yazdığıyla ilgili olduğunu çok net bir şekilde hatırlatıyor. Çünkü gücü elinde tutanlar sadece bugünü değil, geçmişin nasıl hatırlanacağını da şekillendirir. Ve bu da aklımıza o can alıcı soruyu getiriyor. Bildiğimizi sandığımız diğer hangi tarihsel gerçekler aslında sadece kazananların yazdığı, çok iyi kurgulanmış bir hikayeden ibaret olabilir?